2024-2025 eğitim öğretim yılı pazartesi günü başlıyor. Biz de Amed Eğitim Sen 1 Nolu Şube Eş Başkanı Faruk Ercan'a AKP öncesi ve AKP dönemdeki eğitimi, ihraçlarla ilgili her kentte hemen hemen her hafta protestolar devam etmektedir. Amed'de ise bu hafta 102. haftası protesto edildi. Sayın Ercan'a eğitimle ilgili bir bütünen sorularımız olacak. Yani 20 yıllık AKP dönemindeki bir eğitim sistemiyle önceki eğitim sistemini karşılaştırırsak neler söyleyebiliriz? Yani siz öğrenciyken belki o zamanlarda o dönemdeki eğitim sistemi, bilimsel anlamdaki eğitim sistemi karşılaştırırsa bu iki fotoğrafı yan yana gelse AKP'nin 20 yıllık dönemdeki eğitim sistemi ve o dönemdeki Milli Eğitim Bakanları çok nadiren, biz de o dönemlerde öğrencilik yaptık. Çok nadiren Milli Eğitim Bakanları değişiyordu. AKP zamanında neredeyse yılda bir Milli Eğitim Bakanlığı da değişiyor. Yani buna ilişkin bu iki fotoğrafı bir eğitimci olarak, hem eğitimci olarak aynı zamanda öğrenciyken de bu iki fotoğrafı karşılaştırırsa neler söyleyebilirsiniz?
Teşekkür ederiz öncelikle. Aslında yani 50 yıllık ömrünün 44 yılını okullarda geçiren bir vatandaşım da aynı zamanda. Yani hem öğrencilik hem de yıllardır süren öğretmenlik hayatında. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bugüne kadar iktidarda kimin olduğuna bakılmaksızın bütün iktidarlar aslında kendi ideolojik çizgileri doğrultusunda bir eğitim öğretim müfredatı belirlemişlerdir. Bu AKP'nin tek başına yaptığı bir süreç değil aslında. Yani CHP döneminde de, Adalet Partisi döneminde de aklınıza gelecek bütün iktidarlar aslında milli eğitimi kendi ideolojik çizgilerini yaşatabilme alanları olarak görmüşler ve buna göre programları buna göre yapmışlardır. AKP iktidarının eğitime bakış açısıysa dönemsel olarak farklılaşmış durumda. Yani AKP'nin iktidara geliş dönemleri biliyorsunuz daha liberal bir çizgide insan hakları, barış, demokrasi güzellemeleriyle iktidara gelen bir dönemdi. Neler yaptılar? İşte Avrupa Birliği üyelik sürecinde ona dönük düzenlemeler yaptılar. Hatta bir dönem andımızı kaldırdılar ki biz eğitim olarak o andımızı zaten karşı olduğumuzu bilinir. Hiç kimse diğer etnik kimlikleri, farklılıkları reddeden bir andımızla başlamamalıdır. Ama bu son süreçlerde AKP dönemsel olarak yine aslında sağcı, milliyetçi, muhafazakar, hatta MHP'nin katılmasıyla da ırkçılığa varan bir eğitim öğretim sürecini de beraberinde değişikliğe gidiliyor. Yine AKP'nin yaptığı en büyük şey aslında 80 darbesiyle birlikte Kenan Evren'in başlattığı yeşil sermayeyi, cemaatleri, tarikatları palazlandırma dönemi FETÖ ile tepe noktasına çıktı ve aralarındaki çelişkilerden yaşanan bir FETÖ darbe girişimi sonrası FETÖ'nün sözde tırnak içinde derdest edilmesi ya da sistemin dışına itilmeye çalışılması, işte bu kamudaki binlerce ihraç. Tabii peki FETÖ gitti, cemaatler, tarikatlar çıktı mı Milli Eğitim içinden? Hayır. Bugün hala yüzlerce tarikatla, yüzlerce cemaatle Milli Eğitim Bakanlığı'nın imzalamış olduğu projeler var. ÇEDES projeleri var, binaların çeşitli vakıflara devredilmesi var. Bu nedenle aslında şu anki geldiğimiz noktadaki yeni bir müfredatla başlıyoruz aslında emekçiler olarak, eğitim emekçileri olarak 21. yüzyıl maarif modeli dedikleri bir eğitim müfredatı. Bu müfredatta gerçekten bilimsel bir veri var mı derseniz hayır. Evet, güzellemeler var, adı güzel. Sanki gerçekten 21. yüzyılda çağ atlayacağız ama maalesef içeriğine baktığınız zaman yine dini derslerin, İslami ritüellerin, Türk milliyetçiliğinin ön plana çıkarıldığı bir süreci yaşıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye'de aslında en çok değiştirilen bakanlar arasında. Yani Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar, yani şu anda sayı aklımda değil ama bakanın sayısı olarak en çok bakanlığı değiştiren hükümetlerden biridir. Ve şöyle düşünün, şimdiki bakan daha önce Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşarlık yapan birisi. Geldiği gibi bir önceki bakanın uygulamaya koyduğu birçok şeyi hemen değiştirebiliyor. Sanki başka bir iktidar süreci yaşıyoruz. Başka bir iktidardan iktidarı devralmışlar da yeni süreçler yaratıyorlar. Bu bize şunu gösteriyor. AKP'nin bir eğitim politikası aslında düzenli planlı yok. Gelen bakanın kişiliğine göre yapılan uygulamalar var ama bir de derin bir AKP'nin planı var. Bu derin AKP'nin planı aslında toplumu cahilleştirme sürecidir. Nasıl yapıyor bunu? Parası olanın eğitim, kaliteli bir, nitelikli bir eğitim öğretime kavuştuğu, parası olmayanın ki parası olmayanların da gittikçe sayısının arttığı, gelir adaletsizliğinin arttığı bir dönemi yaşıyoruz AKP'nin son 10-15 yılında. Şöyle düşünün, bizim gençlik yıllarımızda liseyi bitiren arkadaşlarımızın birçoğu herhangi bir ilçe lisesinden bile mezun olduklarında üniversiteyi kazanabiliyorlar. Ama bugün geldiğimiz noktada nitelikli okul mezunları dışındakiler neredeyse üniversiteye yerleşemiyorlar.
Bunu da sorayım, yani AKP aynı zamanda dershanecilik de başladı. Siz de belirttiniz, sizin o dönemlerdeki birçok öğrenci hem yüksek bir puanla, bu kadar da üniversiteler de yoktu. Hem yüksek bir puanla kazanabiliyordu. Yani liseden hemen sonra kazanabiliyordu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu tabii FETÖ döneminin politikalarıdır. Çünkü FETÖ biliyorsunuz en çok yatırımı eğitim alanında yaptı. Sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, dünyanın birçok yerinde, özellikle de geri kalmış ülkelerde, Türkiye Cumhuriyetlerde açtığı okullar. Türkiye'de de hem özel okullarıyla hem de kendi dershaneleri, kırtasiyeleri, matbaaları, yayın evleriyle ülkenin yoksul ama zeki beyinlerini kendilerine, dershanelerine, okullarına transfer ederek, ücretsiz eğitim vererek Ve daha sonra bunları ilerleyen yıllarda devletin her kademesine birer bürokrat olarak, asker olarak, siyasetçi olarak sokarak kendi cemaatlerini güçlendirdiler. Ne zaman ki çatışmalar başladı, bu sefer dershanecilik kısmen yasaklandı, kaldırılacak, FETÖ dershaneleri kapatılsın mantığıyla, ama bunun önüne geçmek mümkün değil çünkü şu anda bir sınav sistemi. Türkiye dünyadaki üniversite sayısı anlamında en çok üniversiteye sahip ülke. Ama yine dünyadaki bilimsel verilere göre dünyanın en geri kalan üniversiteleri de bizim ülkemizde. Bilimsel yayın, Ar-Ge, proje geliştirme anlamında düşünün, bir AVM binasının üniversite olduğunu düşünün. Yani İstanbul'da, Ankara'da baktığımız birçok vakıf üniversitesi, özel üniversite bir AVM gibi. Dikilmiş bir plazanın içerisinde öğrenciler üniversite okuyor diye kendilerini kandırıyorlar. Ya da her şehre bir üniversite kurulmuş. Ama burada verilen eğitimin kalitesi, niteliği nedir? Biliyorsunuz darbe girişimi sonrası binlerce aydın akademisyenimiz ihraç edildi. Barış akademisyenleri ihraç edildi. Mahkeme kararıyla iadeleri gerekirken göreve başlatılanlar yine üniversite rektörlük kararıyla ihraç edildiler. Yine Türkiye'nin en gözde üniversiteleri atanan kayyum rektörlerle kalitesi düşürülmeye, gelenekleri bitirilmeye çalışıldı. Bütün bunlar ne sonuç doğurdu dersiniz, eğitimde her geçen gün gerileyen bir nitelik sorunu yaşıyoruz. Yine ülkenin beyinleri Avrupa'ya göç ediyor. Bunun akademisyeni, sağlıkçısı, eğitimcisi, mühendisi. Bunlar aslında şunu getiriyor. Ülke gittikçe aslında bir karanlığa adım adım sürükleniyor. Bunun sonunda gelinecek nokta belki Hümeyni sonrası İran ya da Afganistan süreci. Çünkü gerçekten insanlar bu ülkede bir gelecek göremedikleri için ya da can güvenlikleri olmadığı için ya da hukuki güvenceleri olmadığı için ya da mutsuzluk hissettikleri için geleceklerini Avrupa'ya taşımaya çalışıyorlar. Geçen yıl sanırım yaklaşık 1 milyon insan göç etmiş bu ülkede. Bunların büyük bir bölümü nitelikli beyin dediğimiz insanlar. Bir beyni yetiştirmek de gerçekten çok ciddi emek gerektiren, zaman gerektiren bir süreç. Dediğim gibi eğitim politikaları her geçen gün değiştiği için ben 28 yıllık öğretmenlik hayatımda kaçıncı müfredat değişikliği olduğunu artık hatırlamıyorum bile. Ve en trajik olan tarafı da bu müfredatın oluşturulma sürecine aslında eğitimcilerin bu süreçte de hiç yer almaması. Yani sadece kendisine yakın olan sendikalarla ya da kendisine yakın olan akademisyenlerle yürütülen bir süreç, pat diye eğitimcilerin önüne konulan bir süreç. Çok basit bir şey. Bu okulların açıldığı ilk haftadan önce eğitimciler 2 ile pazartesiden cumaya seminerlere çağrıldılar. Belirlenen seminerler için belirlenen okulların salonlarının seminer vermeye uygun olmamasından tutun da, altyapısının hazır olmamasına kadar, Düşünün, sene başına öğretmenler bir yılı planlayacaklar. Bir okula gidiyorsunuz. 9. sınıfı okutan öğretmenler, 1. sınıfı okutan öğretmenler, 5. sınıfı okutan öğretmenler seminerlere çağrılıyor. Meslek lisesinde ders okutan öğretmenler seminerlere çağrılıyor. Yani okulun bir bölümü bir seminerde, bir bölümü bir seminerde, bir bölümü okulda. Ve siz o okulda önümüzdeki yılın planlamasını yapacağız ama kadronuz her birisi başka başka yerlerde. Alelaceleye getirilmiş, görüntüde cafcaflı ama içeriği gerçekten sadece milliyetçi, İslamcı, Türkçü bir müfredatla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz.
Hocam eğitim sistemi birçok sendikası da belirttiniz. Eğitim alanındaki sendikalar var ama şeye baktığımızda yıllık raporlama noktasına baktığımız zaman kamuoyunda eğitim alanındaki eksikleri dile getirmek noktasında baktığımızda o sendikalarda ziyade en çok Eğitim Sen bu konuları dile getiren, eksikleri yerinde bulan, dile getiren. Şimdi Eğitim Sen'i değerlendirirseniz sizce Eğitim Sen sizin için de ne ifade ediyor? Neden Faruk Hoca Eğitim Sen'de? Eğitim Sen'in kimliğine ilişkin neler söylersiniz?
Yani Eğitim Sen aslında 80 darbesi sonrası kurulan ilk, ben 80 darbesinde çocuktum, ilkokul öğrencisiydim. 80 darbesi sonrası kurulan ilk eğitim sendikası. Öğretmenlik hayatıma başladığım 97 tarihinde de görev başladığım ilde henüz memurların sendika kurması yasakken, yasal altyapısı kurulmamışken sendikaya üye olmuştum. 97 yılında Batman'da. Ve Eğitim Sen'in büyük bir mücadelesiyle, fiili meşru mücadelesiyle aslında sendika kanunu her ne kadar beğenmesek de eksiklerle dolu olsa da en temel sendikaların en temel silahı olan grev hakkının bu yasada bulunmamasına rağmen bugün 50'ye yakın eğitim iş kolunda sendika varsa hepsi varlığını aslında Eğitim Sen'e borçlu. Çünkü Eğitim Sen'in mücadelesiyle, işte alanlarda yaptığı mücadeleyle, yaptığı eylem etkinliklerle bugün sendikalar kanunu 4688 sayılı kanunu sendikalar yasallaştı ve bugün yetkili sendika olarak bilinen sarı sendika dediğimiz iktidarın yandaşı olan sendika bile varlığını aslında Eğitim Sen'in mücadelesine borçlu. Neden Eğitim Sen'deyim? En temeli aslında ana dilde eğitimi savunduğu için Eğitim Sen'deyim. Çünkü ben kendi çocukluğumda okula başlayana kadar tek kelime Türkçe bilmeyen bir çocukken bugün ana dildeki baskılar bugün yoğunlaşmışken ana dilde eğitim hakkını savunan tek sendika olan Eğitim Sen'i tercih etmem en büyük etken buydu. Yine demokratik bilimsel eğitim savunması, insanlar arasında ayrımcılığa karşı olması, Bütün bunların baktığımızda Eğitim Sen ve gerçekten emekçinin hakkını savunduğuna inandığım için Eğitim Sen'deyim. Bir üye olarak başladığım bu yolda da bugün bir şubenin eş başkanı olarak mücadele ediyorum. Mücadelemiz de devam edecek. Eğitim Sen tabii ki iktidar kim olursa olsun, nereden gelirse gelsin, eğitim alanındaki sorunları cesurca, inançla ve inançla dile getiren bir sendika. Biz de görev aldığımız günden bu yana diğer yönetimdeki arkadaşlarımızla, üyelerimizle birlikte bunun mücadelesini sürdürmeye devam ediyoruz.
Hocam, Eğitim Sen'in kimliğini dile getirdiniz. Evet, işte pazartesi günü de okullar başlayacak. Hem Eğitim Sen'in genel anlamda bir de Amed yerelinde baktığımızda sorunlar nelerdir? Da bir de ana dilde eğitim savunan bir sendika olduğunuzu, özellikle Kürtlerin yoğunluk olduğu yerlerden tutalım, diğer dillerin de, işte Lazların, Çerkezlerin, sadece Kürt dilini değil, diğer dillerde savunan, çok dilli eğitim savunan bir sendika olduğunuz için. Şimdi çocukların çok dilli eğitimden geçmedikleri, bu da eğitimde bir sorun değil mi sizce?
Tabii ki sorun. Yani bir kere insanın ana dilinde eğitim alması en temel yaşamsal hakkı. Yani kültürel hakkı, siyasal hakkı, pedagojik hakkı. Bütün pedagojik çalışmalar şunu gösteriyor ki ana dilinde eğitim alan çocukların başarı düzeyi daha yüksek. Ama ana dili dışında bir eğitimi alan çocukların başarı düzeyleri diğer ana dilinde eğitim alan çocuklara göre daha düşük seviyelerde kalmaktadır. Türkiye çok kültürlü, çok dilli, çok etnisiteli bir ülke mozaiğine sahip. Kürtler de bu farklı kimliklerin sayısal olarak en büyük bölümünü oluşturuyor. Yani biz ana dilinde eğitimi savunuyoruz derken sadece Kürtçe ana dilinde eğitimi savunmuyoruz. Bir Laz'ın da ana dilinde eğitimini savunuyoruz. Bir Çerkez'in de, bir Arap'ın da, bir Rum'un da, hangi kimlik varsa, hangi bir kişi ise bile bu ülkeye vergisini veriyorsa, bu ülkenin ona yüklediği ödevleri yerine getiriyorsa temel yaşamsal haklarının hepsini de devlet karşılamak zorunda. Yani ana dilinde eğitimi sağlamak zorunda, ibadet kimlik farklı mücadelelerini veren işte Alevilerin ibadet sorununu karşılamak zorunda. Biz de eğitim olarak bunun mücadelesini veriyoruz. Biliyorsunuz ülkemizde eğitim dili Türkçe, Kürtçe ya da yaşayan dil ve lehçeler sıralamasında ortaokuldan itibaren seçmeli ders olarak seçilebiliyor. Fakat buna da baktığımızda bunun aslında sadece göstermelik bir şekilde var olduğunu görüyoruz. Neden? Zorunlu seçmeli gibi bir uygulamaya gidiyor okul idareleri. Yani 3 gruba bölünmüş seçmeli ders grupları var. Bunlar arasında öğrenci seçiyor. Diyelim ki Diyarbakır'da yaşıyoruz. Öğrenciler Kürtçe dilini seçtiler. Kurmancı ya da Kurmanç dil dediğimiz her iki lehçeyi de seçtiler. Bu sefer okul idaresinin temel bir argümanı öğretmenim yok.
Çünkü Kürtçe öğretmen sıkıntısı var. Biliyorsunuz çözüm süreci adı altında başlayan süreçte üniversitelerde Kürt Dili ve Edebiyatı bölümleri açıldı. Buradan mezunlar da var. Ancak atanan öğretmen sayısı çok yetersiz. Birçok bu bölümü bitiren gencimiz şu anda işsiz olarak devam ediyor. Ya da atanıp başka branşlara geçiş yaptılar. Yani Kürtçe öğretmen olarak atanıp öğrenci olmadığı için, ders olmadığı için. Şimdi biz zaten seçmeli ders mantığına karşıyız. Ana diline seçmeli olarak okutulmasını, öğretilmesini doğru bulmuyoruz. Bulmuyoruz. Yani bu doğru bir davranış biçimi değil. Yani bu bir Türkiye Türkçe seçmeli ders öğretmek gibi, bir Fransa Fransızca seçmeli ders öğretmek gibi. Eğitim olarak bizim temel hedefimiz, savunduğumuz ilke herkesin kendi ana dilinde eğitim görmesi, okul öncesinden başlayıp üniversiteye kadar bu sürecin yaşaması ve devlet de aslında bunu sağlamakla mükellef. Her vatandaşına nasıl Türkçe eğitim verebiliyorsa, Kürtçe eğitimde, Lazca eğitimde, Rumca eğitimde, birçok gelişmiş Avrupa ülkesinde biliyorsunuz bu eğitimler sağlanmak. Yani Kürtçe eğitim Türkiye'de yokken İsveç'te, Fransa'da, Kürtler, Almanya'da talepte bulundukları zaman kendi ana dillerinde eğitim, öğretimden yararlanabiliyorlar. Bizim mücadelemiz de bu temelde.
Hocam pazartesi günü okullar açılıyor. Amed'in özgünlüğüne baktığımızda sorunlar nelerdir? Yani pazartesi günü hangi eksiklerle mi başlayacak yoksa artılarla mı başlayacak? Buna ilişkin neler söyleyebilirsiniz?
Artı şu anda aklıma gelen bir şey yok. Yani bu trajikomik bir şey. Neyle başlıyoruz? Sorunlarla başlıyoruz. Başlayalım. Hala depremden kaynaklı ve deprem öncesinde binanın artık eskimiş olmasından kaynaklı yaşanan birçok sorun var, yaşanıyor. Yunus Emre İlkokulumuz var. Bağlar'da 4 yıldır inşaat henüz bir türlü bitirilemiyor. Hala bu sene faaliyete geçmedi. Oradaki öğrenciler ve öğretmenler başka bir okul binasında eğitim öğretime devam ediyorlar. Yine birçok okul tasarruf kapsamlarında tadilat görmediği için, yeni bina yapılamadığı için zor durumda, öğrenci mevcutlarının arttığı bir dönem yaşıyoruz. Yine öğretmenlerin yerlerinin henüz netleştirilmediği, norm fazlası sürecinde, çünkü artık hükümet yeni bir tasarruf genelgesiyle şöyle bir şeye gitmiş. Öğretmenler il içinde resen görevlendirilecekler. Düşünün, merkezde çalışan bir öğretmeni siz Kulp ilçesine gönderebileceksiniz. Onun bütün aile birliğini, aile düzenini bozacak bir şekilde. Bütün bu plansızlıklar gidiyor. Yine okullarda yıllardır yeni alım yapılmadığı için kadrolu hizmetli problemi var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın en temel problemi aslında hizmetli olmaması. Bunlar İşkur üzerinden yürütülüyordu. İşkur'dan personeller geçici olarak alınıp okullara dağıtılıyordu. Bu sene tasarruf genelgesi kapsamında sanırım bununla da ilgili bir sıkıntı var.
Onu henüz kimse bilmiyor. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Kendi çalıştığım okulda 2 personel var. Yani yetmesi imkansız. Yine tasarruf genelgesi kapsamında okullara bütçede de kısıtlamaya gidildiğini görüyoruz. Bu da ayrı bir sorun. Taşımalı eğitim ciddi bir sorun. Çünkü biliyorsunuz taşımalı eğitim kapsamında servislerle ilgili de bir kararlaşma edildi. Kurumların personel servisleri kaldırıldı. Taşıma ihaleleriyle ilgili durum nedir henüz bilgimiz yok. Çünkü genellikle Milli Eğitim Müdürlükleri bize bu konuda bilgilendirmede gerçekten sorun yaşıyorlar. Devlet sırrıymış gibi işte bir eğitim sendikası bilgi istediğinde maalesef çok net bilgilere ulaşamıyoruz. Bir şekilde temsilcilerimiz, üyelerimiz üzerinden ulaşmaya çalışıyoruz. Yani taşımalı eğitimdeki öğrencilerin nasıl taşınacağı bir muamma şu anda. Yine sağlıklı beslenemeyen çocuklar, ekonomik olarak açlık sınırının altında yaşayan 20-30 milyon insanın yaşadığı bir ülkede bir öğün sağlıklı yemek talebimiz var. Tüm öğrencilerde okul öncesinden lise kademelerine kadar. Fakat bakanlığın da buna uygun bir bütçesi yok. Bu çocuklar evlerinde beslenemiyorlar. Okullarda beslenmelerinin önünü açmaya çalışıyoruz. Bir önceki bakan döneminde okul öncesinde verilen bir öğün yemek bu bakan döneminde o da kaldırıldı. O da yok. Yani açıkçası henüz okullar eğitim öğretime maalesef çok hazır diyemeyiz. Sorunlar her geçen gün dağ gibi artarak devam ediyor. Eğitim zorlu bir süreç bizi bekliyor. Hem velileri hem öğrencileri hem öğretmenleri hep birlikte bunları üstesinden gelmeye çabalayacağız.
Evet hocam, son olarak da hem sendikanızın da çok üyeleri de 2016'dan ihraç oldu. Bugün de siz yine alandaydınız, her hafta açıklamalar yapıyorsunuz. Hem sendika eğitim sen hem KESK boyutuyla birçok kentte 2016'dan bugüne kadar basın açıklamalarla, etkinliklerle KHK meselesini sürekli gündemde tutmak, dile getirmek. Yine geçen dönem mecliste hem işte o dönemki HDP'ydi, şu anki DEM Parti'den, bir de CHP'den KHK'li vekiller de vardı. Yine bu sorunları dile getirmek, çok kentte toplantılar yapıldı. Bu ihraçlarla ilgili siz de yeterince yeterli oldu mu bu çalışmada ve bu sorunu bir an önce çözülmesi için hem bütün herkesin yani ne yapması gerekiyor? Bu ihraç gerçekten 8 yıl oldu. Bir de sizin sendikanızda çok üyeleri ihraç oldu. Siz az önce belirttiniz, yani ayrım yapmadığınızı, bunu bizzat site olarak, Ötekilerin Gündemi olarak röportajlarımızda da ortaya çıktığında, biz yaptığımız daha önceki röportajlarda da Sizin sendikanın üyesi olmadığı halde de siz sahip çıktınız. O dönemki sarı sendika dediğimiz sendikaların kendi üyelerine sahip çıkmadı. Hukuki boyutuyla da sahip çıktığınız, kendi üyelerinize de sahip çıktığınızı ihraç olan arkadaşlarınız. Bu sürece ilişkin de neler söyleyebiliriz?
Ya bu tabii ki ihraçlar bu ülkenin ilk defa karşılaştığı bir uygulama değil. Yani 80 darbesinde de, yani bu ülkede yaşayan bütün darbelerde aslında kamuda muhalif olarak adlandırılan kamu emekçileri sürgünlerle, ihraçlarla karşı karşıya kalmış. FETÖ darbe girişimi sonrasında da aslında adı FETÖ darbesi olan bir girişim, iktidar kendisine muhalif olan her kesimi kamudan temizleme aracı olarak zaten bunu da tırnak içinde Allah'ın bir lütfu dediler. Konfederasyonumuz KESK'e bağlı 4500'e yakın emekçi arkadaşımız ihraç oldu. Biz ilk günden itibaren hep şunu söyledik. Bu arkadaşlarımızın suç işlemediklerine inanıyoruz. Herhangi bir suçlar yok. Sendikacılık yapmak dışında, barış istemek dışında, kaliteli bir kamusal hizmeti sağlamak ve vermek dışında hiçbir suçların olmadığına inandığımız için de ilk günden bugüne arkadaşlarımızın sesleri olmaya çalıştık. Onlarla dayanışma içerisinde olduk. Hatta ki sizin de sorunuzda belirttiğiniz gibi bizim sendikalarımızın üyesi olmayan insanlara hukuksal destek ve bilgilendirmelerde de bulunduk. Çünkü sarı sendikalar gidin aklanın gelin dedi. Oysa biz biliyorduk ki bizim üyelerimizin hiçbirisinin suçu yok. Onların yaptığı şeylerin hepsini bizler birlikte yaptık. Eğitimde kalitenin artırılmasını talep ettik. Sağlıkta sağlıklı bir hizmet alımını talep ettik. Aklınıza gelen bütün alanlarda yine barış akademisyenlerimiz barış istedikleri için ihraç edildiler. Biz de ilk günden bugüne bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Diyarbakır Amed'de bugün 102. haftasını yaptığımız az evvel her cumartesi günü ofisteki Hazal Park'ta son ihraç arkadaşımız dönene kadar da bu eylem ve etkinliğimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Yeterli oldu mu? Elbette olmadı. Çünkü bu dönemde hangi inançtan, hangi sendikadan, hangi görüşten olursa olsun insanların binbir emekle elde ettikleri işlerinden atılmaları bizim için kabul edilebilir bir şey değil. Zaten bu ülkenin kanunları var. Bir memur suç işlerse yapılacak yönler belli. 657 Devlet Memurları Kanunu'nda bunlar açıkça belirtilmiş. Yine Türk Ceza Kanunu'nda bunlar belli. Ancak bu arkadaşlarımızın birçoğu hala neyle suçlandıkları bile, niye atıldıkları, niye ihraç edildikleri bile belli değil. Yani düşünün, hukuksuzluk zaten son safhada, gelen kararlara da karar gerekçesinde bilgi diyor. Belge yok. Birisi sizin hakkınızda bir iftirada, bir ithamda bulunmuşsa bunu bilgi kabul etmiş ve devlet sizi işinizden ihraç etmiş durumda. Tabii bu hukuksuzluklarla sonuna kadar mücadele edeceğiz ve son arkadaşımız görevine iade edilene kadar. Tabii bu arada yüzlerce arkadaşımızı maalesef kaybettik. Bu sürece katlanamayan, yaşamını kaybeden, hastalık sonucu yaşamını kaybeden, işinden olduğu için Zorlu koşullarda başka işlerde çalışıp iş cinayetlerine kurban giden yoldaşlarımız oldu. Dediğim gibi zorlu bir süreç. Biz KESK ve Eğitim Sen olarak bu süreçte her zaman yoldaşlarımızın yanında olmaya da çabaladık. Yeterli midir? Elbette değildir. Daha güçlü, daha güçlü durabilirdik belki yanlarında ama elimizden geldiğince onlarla dayanışma içerisinde olmaya, onların sesleri olmaya çalıştık sendika olarak. Bundan sonra da elimizden geldiğince devam etmeye çalışacağız.
Sayın Ercan, sorularımıza verdiğiniz cevap için teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyoruz. Yeni eğitim öğretim yılına da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Ötekilerin gündemi olarak bütün ötekilerin sesi olduğu için saygılar sunuyorum.